Sevgili dostlar, bu akşam tabii sağlıktan gidiyoruz. Yine bir sağlıkla ilgili bir haber. Şimdi çocukların yemek borularından çıkanlar neler? Ne beklersiniz? İşte yedikleri. <laughs> Aynen öyle sevgili dostlar. Çocuklar yedikleri o yemek borularından çıkıyor. Bozuk paralar, vidalar, toplu iğneler, saat pili gibi ilginç ilginç maddeler doktorları bile şaşırtıyor. Onun için çocuklara sadece yemek yedirmek lazım.
Doktorlar aileleri uyarıyor. Çocuklarınızın yutabileceği küçüklükte olan cisimlere ulaşabilecek yerlerde olmamasına dikkat edin.
Yabancı cisim ağızdan yutma iki türlü neticelenebiliyor. Bir tanesi beslenme yoluna kaçması. Yani yemek borusunda ya da midede ya da bağırsaklara inen yabancı cisimler oluyor. Bir de diğeri nefes borusuna kaçması. Tabii bu daha sıkıntılı tablolara, ölümcül şeylere yol açabiliyor, komplikasyonlara. Biz gastroenterolog olarak beslenme yoluna kaçan yabancı cisimlerle ilgileniyoruz. Onların mümkün olanlarını çıkartma gibi bir işlem yapıyoruz. Bu işlemi yaparken de burada gördüğümüz endoskopi aletini kullanaraktan ameliyatsız yöntemle çıkartmaya çalışıyoruz.
Bursa'da DÖRTÇELİK Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde görev yapan çocuk gastroenteroloji uzmanı Doçent Doktor Kaan Demirören, çocukların cisim yutmasının yaygın bir problem olduğunu söyledi. Demirören, nefes borusuna kaçan cisimlerin ölümlerle sonuçlanacağını belirtirken, bebeklerin üzerlerine iliştirilen çengelli iğnelerin büyük problem olduğunu ifade etti.
Toplumumuzda çok yaygın. Özellikle 5 yaşından küçük çocuklarda henüz bu bilinç yerleşmediği için ailelerin çok dikkatli olması lazım. Biz bebeklerde bile çok sık yabancı cisim yutmalarını görüyoruz. Özellikle bebeklerde bebeklerin üzerine iliştirilen çengelli iğne önemli bir problem. Çok sayıda çengelli iğne yutan bebekle karşılaştık şimdiye kadar. Biraz daha büyük çocuklarda para, madeni paralar, yuvarlak şekilde madeni paralar en sık karşılaştığımız yabancı cisimlerden bir tanesi. Belki de ilki. Bunun yanı sıra tabii çocuğun eliyle tutup ağzına götürebileceği, ağzından geçen her türlü cisim yutulabilir ve hiç istemediğimiz sonuçlara yol açabilir.
Sesli makaleye gideceğiz ama insan izlerken bile, değil mi, o toplu iğne, o çengelli iğne, yani izlerken bile çok fena oluyor. Aman küçük yaşta çocuğu olanlar, aman hani buralarına maşallah nazarlık filan asıyorsunuz ya. Aman yani onları asarken sonra başına gelecek olan hadiselerle ilgili de mutlaka düşünelim sevgili dostlar. Allah korusun, Allah korusun tabii.